Kadınların düdüklü tencere kavgası kamerada. Polis güçlükle ayırdı. Haberlere başlamadan önce lütfen kanalıma destek amaçlı abone olun. Konya'da bir marketin indirim gününde iki kadın düdüklü tencere almak için kavga etti. Cep telefonuyla kayda alınan o anlar olay yerine gelen polisin ayırmasıyla son buldu. Konya'nın Beyşehir ilçesinde bir marketin indirim gününde iki kadının düdüklü tencere alma kavgası cep telefonu kamerasına yansıdı. Kadınları ancak olay yerine gelen polis ayırabildi. Edinilen bilgiye göre bir marketin indirim gününde ürünler arasında bulunan düdüklü tencereyi almak isteyen iki kadının arasında arbede yaşandı. Bu yaşananlar ise cep telefonu kameralarına yansıdı ve sosyal medyada yer aldı. Kadınlardan biri aldığı düdüklü tencereyi yere koyarak üzerine kapanırken diğer kadın üzerine çıkıp tencereyi almaya çalıştı. Bu sırada konuşan kadınlardan birisi "Ben sabahtan beri geldim, bu kadın geldi aldı" derken polisi çağırın sesleri yükseldi. Bir müşteri ayıp değil mi derken bir başkası "Abla, düdüklü tencere için birbirinizi böyle kırmaya değer mi?" sorusunu yöneltti. Alttaki kadının elinden düdüklü tencereyi alırken markete polisler geldi. Polisler kadınları ayırırken kadınlardan biri marketten çıkarıldı. Kadınların birbirlerinden şikayetçi olmadıkları öğrenildi.
Hadi be. Bir şey olursa vallahi bana var. Vermem vallahi. Ben de vermem vallahi.
Ya ne yapıyorsun?
Benim yıkadım, ben koydum çünkü.
Yaparsınız anlamadım ki siz.
Ben sabahtan beri altısında burada bekliyorum. Kadın gelmiş. Kızım polis ki çağır be. Çağırın kızım.
Öyle şey mi olur, ayıptır. Kaşık yok mu kızım, nerede?
Şurada şurada.
<laughs>
Abla düdüklü tencere için böyle birbirinizi kırmaya değer mi yani?
Allah Allah. Sabah oldu, kaç sen bana da Bunu koyacaksın. Vermem vallahi. Sabah beşinin altısından bekleyeceksin. Gelecek. Kızım elim yan koydu mu 10 lira diyor sana. Hadi be. Anlamıyor musun? Ya ben bir tane elim yan koydum.
Kamera var, şey var, ver şunu ya.
İnşallah hayırını görmüş. Kardeşim sonra elimi ben koydum.
Ya çanta oğlum, sen niye vermiyorsun çantasını ya?
Ya oğlum düşürdü, ben elimden bir onu kattı bir lira.
Ben veriyorum.
Ne yapacağım kardeşim?
Ben veriyorum, sen niye vermiyorsun?
Bir bozuk para getiriver ya.
Için
Aman ağzına.